Premier Talks'a hoş geldiniz. Ben Deniz Emre Dere, yanımda duayen yorumcu Burak Özkarpuzcu ile beraber Premier Lig'in nabzını tutuyoruz arkadaşlar. İlk olarak Arsenal City maçıyla başlayacağız. Arsenal maça çok güzel başladı. Golü de buldu. İlk yarıyı da önde kapadı. Ama bir türlü o son olmadı yani. Bir şeyleri beceremediler hocam. Sizden alalım maçın bir genel değerlendirmesini.
Aslında doğru. Yani Arsenal birazcık daha iyi başladı. Normalde iki takımın da hani topa total bir şekilde sahip olma oyununu oynadığını görüyoruz. Zaten City bu işin şahikası ama Arsenal'da da oturan kadroyla beraber Arteta'nın aslında ideal on birini oluşturmasının ardından yani Manchester City gibi bir kalite olduğunda karşınızda ve topa sahip olmayı oyununu sizden çok daha iyi oynayacağını bildiğiniz bir rakip karşısında mecburen geçiş oyunlarını planlıyorsunuz. Şunu söyleyebiliriz o açıdan: Arteta çok net bir geçiş oyunu, topa sahip olmadan kazanmaya çalışan bir oyun kurgulamış. Bunda ne kadar başarılı oldu dersen bence çok başarılı oldu. Hani dört merkezi kapatarak savunma yaptığım, yapılan gün, yani modern futbolda merkezi kapatarak savunma yaptığınız bugünlerde bunu çok iyi yapabilecek iki oyuncusuna sahip. Yani Granit Xhaka ve Thomas Partey ile biraz da beklerinin yardımıyla aslında Tomiyasu ve Tierney'nin defansif katkılarının da çok iyi olduğunu düşünürsek, zaten Tomiyasu biraz daha stoper profilli bir oyuncu. O bölgede çok daha iyi bir savunmayla Manchester City'yi kilitlediklerini söyleyebiliriz. Zaten Manchester City'nin isabetli şut atamaması ilk yarıda birçok şeyin de göstergesi. Hani Hani şey gibi oldu. Manchester City böyle uzay takımı, yenilmez bir takım görüntüsündeydi. Arsenal onların yenilmez olduğunu gösterdi aslında. Bu açıdan bence çok önemli.
Kesinlikle ilk yarıdaki o topa sahip olma yüzdesi ne kadar fazla olsa da kaleye sadece dört şut denemeleri ve hepsinin de başarısız olması dediğin gibi büyük önem arz ediyor.
Ama şurada taktik olaya girersek, taktiksel analizine girersek neyi iyi yaptı Arsenal? Arsenal öncelikle savunmada iyi durdular. Birinci bölgede zaman zaman şok pres uygulamaya çalışsalar da Manchester City çoğunlukla iki, kendi ikinci bölgelerinde, yani orta sahanın hemen gerisinde veya çok az önünde alan kapatarak, çoğunlukla pas kanallarını kapatarak savunma yapmaya çalıştı. Pres konusunda çok fazla zorlamadılar Manchester City'yi. Aslında Manchester City presle zorlamamak çok büyük bir risk. Ama bunu o kadar dengeli yaptılar ki ne çok üstlerine gittiler ne de çok geriye çekildiler. Dolayısıyla Manchester City bu anlamda zorlandı. Merkezi çok iyi kapattı dediğim gibi. Neyi planlamışlar hücumsal olarak? Martinelli ve Saka'nın kanatlardan hızlı bir şekilde e, defansta kapılan toplarla toplarla buluşturulmasını planlamışlar. Lacazette'in de orada çok iyi bir bağlantı oyuncusu olduğunu söyleyebilirsek aslında planları işe yaradı. Çünkü Martinelli'nin ve Saka'nın ayağından bulmak istediği şutlar veya goller vardı. Hani Saka ne kadar golcü bir oyuncu olmasa da o pozisyonda golü attıkları pozisyonda ne kadar hızlı çıktıklarını gördük. Bir anda topu kazanıyorlar. Topu Odegaard'la buluşturuyorlar. Odegaard Tierney'i görüyor. Güzel bir boşluk. Tierney sonrasında ortaya çeviriyor. Orada Lacazette'in çok güzel bir böyle basketboldaki perdeleme gibi bir hareketi var. Sonrasında Saka'ya orada şut şansı vuruyor ve gol alıyor. Gerçekten çok güzel bir takım golü ve maç öncesinde planlanan oyuna uygun bir gol bulmuşlar.
Peki Saka'nın son beş maçta beşinde de gollere katkı vermesi, son üçünde hem gol hem yani gollere katkısı var, asist de yapmışlığı var. Diğer iki maçta da sadece asist yaptı. Sen bu adama golcü değil diyorsun ama bu adam son beş maçta bir şeyler yapıp ya atıyor ya attırıyor hocam.
Abi atabilir. Saka'nın gol atması ekstrem bir olay değil. Hani sonuçta bu adam bir hücumcu kanat oyuncusu ve çok hızlı. Sonuçta pozisyonlar bulabiliyor. Ama bitiriciliği bir tık daha bir kanat oyuncusuna göre, yani Premier Lig'de elit bir takımın golcüsü olacak ayarda değil. Dolayısıyla ben o açıdan zayıf diyorum. Ama yine de ben Saka'nın golcü kimliğini geliştirebileceğini düşün- düşünenlerdenim. Hani sonuçta bu adam daha çok genç ve önünde uzun bir kariyer var. Çok iyi yaptığı işler var. Son vuruşunu da geliştirebilirse zaten elit seviye, yani bir üst seviyeye çıkması için gerekli her şeyi tamamlamış olacak.
Bir üst seviyesi Sterling midir?
Sterling'den daha çok, yani Sterling de açık alan oyuncusu ama Sterling'in biraz da dar alan işleri de fena değil. Ama bence Saka çok daha net bir açık alan oyuncusu. Hani dar alandaki becerilerinin ben o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum şu an. Ama gelişebilir.
Yani Arteta'yla zaten yükselen bir performansı var. Yani özellikle son dönemde diyeyim daha doğrusu.
Ya aslında Arteta ile Guardiola'nın aynı ekolden, aynı, hani zaten Arteta Guardiola'nın asistanıydı. Hani o açıdan birbirlerine çok benzer fikirlerle sahaya çıkmaları beklense de Arsenal'ın o seviyede olmaması hani şey yapıyor. Arsenal'ı biraz daha geri düşürüyor. Arsenal o açıdan hani ben topa sahip, iyi, iyi topa sahip olabiliyorum. Son beş maçımı kazandım. Çok formdayım. Dolayısıyla City'nin üstüne gitmeliyim gibi bir tecrübesizlik yapmadı. Maç içerisinde başka tecrübesizlikler yaptı. Yani onu söyleyebiliriz. Ha, City'ye gelecek olursak City niye bu kadar şey göründü? Arsenal hücumuna gidemeyecek şekilde göründü diyelim. City klasik dört üç üç dizilişiyle sahaya çıkmış gibi görünse de aslında oyun olarak e, sahte dokuzlu formatından farklı bir şekilde Gabriel Jesus'un forvette santrafor olarak, net santrafor olarak oynadığı bir planla sahadaydı. Zaten merkezi çok iyi kapatan bir takım olduğu için Arsenal bu maçta Gabriel Jesus'un yerinde normalde sahte dokuzda oynayan Phil Foden eğer bu maçta olsa önceki maçlarda gördüğümüz şekilde Foden'ın böyle tam Rodri'nin o civarlara hemen stoperlerden topu alıp geriden oyun kurmaya çalıştı. Dolayısıyla orta sahayı daha çok adamla, pas opsiyonunu da daha fazla arttırdığı bir oyun planıyla sahada görüyoruz. Ancak Gabriel Jesus'un burada net santrafor olması, Mahrez'in çok formsuz bir oyun sergilemesi, orta sahaya da çok az destek vermesi, Sterling'in zaten yine o işlerde en az, belki de en az ilgilenen, yani orta saha desteğiyle en az ilgilenen City oyuncusu olması birazcık eksik bıraktı diyebiliriz aslında City'yi orta sahada. Yani Bernardo, Rodri, De Bruyne üçlüsünün orta sahada biraz daha eksik kaldığını, dolayısıyla pas kanallarında, yani pas opsiyonu bulma konusunda ne kadar iyi bir takım olsa da City bu maçta birazcık o açıdan eksik kaldı. Bunda tamamen merkezdeki Arsenal'ın hani Tomiyasu'nun desteği, Partey ve Xhaka'nın ortada olması, Odegaard'ın yine orta saha profilli bir oyuncu olması, orayı kalabalık tutması City'nin bu opsiyonlarını biraz daha azalttı diyebiliriz.
Peki hocam, pas kanalları, pas opsiyonları vesaire, taktik vesaire. Ama Premier Lig'deki bu penaltı sorunu ne olacak? Bu hakemlerin böyle bence olmayan penaltıları vermesinin olayı nedir yani? Ne zaman düzelecek?
Yani aslında bence çok gri bir pozisyon. Hani Odegaard'ın pozisyonundan bahsediyorsak eğer bence çok gri bir pozisyon. Penaltı verilse bir şey diyemezsin ama verilmediği zaman da söylenebilecek çok bir şey yok. Çünkü aynı anda hem topa temas ediyor. Topa temas ettiği için bir şey diyemeyebiliyorsun. Hani ikisini aynı anda önce topa müdahale edip ondan sonra oyuncuyu düşürüyor gibi oluyor. E zaten V A R'da da incelendi. Hani net bir durum olsa zaten V A R'a çağrılırdı izlemesi için ama çağrılmadığına göre hakem bir şey diyemez. Ancak ikinci penaltı pozisyonunda bence çok net bir şekilde penaltı.
Vallahi bilmiyorum ben. Yani hiçbirini vermese de olur, artık sıkıldım ben bu penaltılardan. Yani Premier Lig penaltısı olmayan penaltılar bunlar ya. Böyle hani buradan özür dileyerek kız oyunu mu bu ya derler ya. Gerçekten ona dönmeye başladı Premier Lig ve ben bundan sıkılıyorum.
Şunu söyleyebilirim aslında penaltılar konusunda. Xhaka'nın yaptığı pozisyon çok amatörce. Gerçekten çok yapılmaması gereken, o seviyede yapılmaması gereken bir hata ve Xhaka senelerdir Arsenal'da oynuyor ve aynı hataları tekrar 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 yapıyor. Bu konuda bir türlü gelişmedi. Benim Xhaka'yı sevmeme sebebim, en büyük sebebim bu. Yani o, o pozisyonda eğer oynuyorsan o müdahaleyi orada yapmaman gerekiyor. Ceza sahası içerisinde öyle bir müdahale yapılır mı? Hani pozisyonun dışında oynayan bir oyuncu olur veya stoper mevkisinde oynuyordur o maç. Xhaka böyle bir müdahale yapar dersin ki orta sahadan alışkın, dolayısıyla tutamadı kendini. E, zaten orta saha oynuyorsun. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Sürekli oynadığın yer. Ben o açıdan Xhaka'nın yaptığı şeyi tamamen maçtaki Arsenal'ın bütün emeğini satmak olarak söyleyebilirim. Ha ama ondan sonra takımın bütün alevlenmesi, o tecrübesiz görünüm beni çok şey yaptı böyle. Genç takım olabilirsin ama bu seviyede bunları yapmaman lazım. Ya beş dakikada maçı verdiler. Xhaka'nın pozisyonunda gidiyor Partey, şey Gabriel aptalca o penaltı noktasıyla oynarken sarı kart görüyor. Sonrasında iki dakika sonra hiç yapmaması gereken bir müdahaleyi, sarı kartı var çünkü. Yani orada adam alıp dönse ne olacak? Hiçbir şey yok. Gidip orada dalıyor. Tamamen pozisyonun alevi. Penaltı pozisyonundaki yükselmiş, ateşlenmiş durumun etkisiyle. Gidiyor orada bir de sarı kart görüyor. Kırmızı kart. Yani çok, çok kötü bence o açıdan.
Ya bunu başka liglerde olsa kabul edebilirsin de Premier Lig'de olmaz bunlar.
Ya Premier Lig'de Arsenal gibi bir takımken hele böyle bir şey yapman çok gülünç ve çok şey amatörce yani. Bunun yapılmaması lazım. Arteta kulaklarını çekmiştir bence.
Buna kesinlikle katılıyorum ve City maçını yavaştan kapatıyorum hocam. Diyeceğin son bir şeyler varsa.
Şeyi söylemek istiyorum bir de. City'nin çok iyi bir şekilde merkezin kapatılmasına rağmen pozisyon bulamamasının aslında iki tane nedeni var. Yani City'ye pozisyon bulmak için ne kalıyor burada? Duran toplar ve dönen toplar. Duran toplarda aslında çok etkili bir takım ancak Arsenal o duran top fırsatını vermedi. Şut doğru düzgün şut attırmayınca City'ye korner gibi veya faullerden doğacak serbest vuruşlar gibi herhangi bir opsiyon vermedi. Ancak dönen toplarda da Thomas Partey'in her an orada olduğunu, bütün dönen topları topladığını söylemek lazım ki en önemli şeydi. Manchester United'ın da aslında dün golü yemesinin sebebi oydu. Dönen topların ne kadar önemli olduğunu Manchester United maçında da Arsenal maçında da çok net bir şekilde görmüş olduk.
Diyelim ve bitirelim.
Oralara doğru geleceğiz. Partey'in hakkını teslim ediyoruz kendisine.
Aynen öyle.
Sevgilerimizi gönderelim. Şimdi de belki de çoğu kişi için haftanın maçı diyebileceğimiz Chelsea Liverpool maçına doğru geçelim hocam. Gerçekten ilk yarısı çok heyecanlı, çok değişik ya. Bahis oynamış olsam çıldırırdım maçı izlerken. Müthiş zevkli olurdu. Hani büyük tempolu. Temponun sebebi nedir onu da seninle konuşacağız. Lukaku'nun eksiklikleri var. Yani Lukaku, Jorginho yok. Çok beklenmedik durumlar bence. Ama ilk önce maç ön hikayesiyle başlayalım hocam. Kadrolar, durumlar, Lukaku'nun açıklamaları. Sen bu konuda neler diyeceksin?
Ya aslında Lukaku'nun açıklamaları çok amatörce. Haftalar öncesinden yaptığı şey yeni yayınlanınca böyle bir anda kadro dışı kaldı. Tam böyle döndü. Chelsea yükselmeye geçecek. Lukaku, Lukaku'nun etkisiyle falan golleri bulmaya başladılar. Oyun düzeliyor derken adam kadro dışı kaldı. Bağımsızlık Tuchel'in şeyini.
Ya tabii.
Tutumunu çok haklı buluyorum. Yani bir oyuncu böyle bir şey söylerse net bir şekilde kadro dışı kalmalı. Oyuncunun kim olduğunun hiçbir önemi yok.
Bunu bana Messi söylese ben Messi'yi de direkt gönderirdim açıkçası. Yani,
Yani gönderebilir misin? O ayrı mesele de.
yani muhtemelen ben giderdim ama.
Gönder. <laughs> Yani göndermek lazım. Ee, şu var. Maç öncesi hem Covid hem bu Lukaku tarzı krizler. Jorginho'nun yedek kalması dediğin gibi işte.
Liverpool'da da eksikler var. İşte Alisson Becker, Thiago.
Ya Alisson yok. Matip yoktu.
Evet, Thiago yok.
Ee, Thiago zaten yok. Firmino, Firmino yok yani.
Evet.
Firmino oyunun en önemli olaylarından bir tanesi olabilirdi eğer olsaydı. Yani oyun ikinci yarıda özellikle çok çağırdı Firmino'yu. Ama başlangıçtan konuşacak olursak aslında buradan şeye de bağlayabiliriz. Lukaku'nun yokluğu, Jorginho'nun yedeğe çekilmesi hepsi birbirini bağlıyor aslında. Lukaku olmayınca ileride çok net bir şekilde üstünlük sağlayamayacağını bilen oyunu set oyununa çevirip Liverpool sahasını yıkmayı denese zaten bu Liverpool'un işine gelir. Hani kanatlardan hızlı bir şekilde çıkmayı deneyecekler ki maç içerisinde bunu çoğunlukla gördük. Ancak set oyununa çevirse yine içeride etkinlik sağlayamayacağını muhtemelen Tuchel hesapladı.
Ya.
Jorginho'yu da set oyununda en önemli isteyeceğiniz oyuncu, yani en çok isteyeceğiniz oyuncu aslında Jorginho'dur. Ancak Jorginho'nun olmaması bence katkı sağladı. Hani set oyunun oynamayacağım bir maç.
Kesinlikle.
Çok yüksek bir tempo ile girildi maça. O yüksek temponun da sebebi tamamen Jorginho yerine Kante Kovacic ikilisiyle başlaması. Sürekli bir git gel olsun. Maç içerisinde geçişler olsun. İki tarafta fırsat bulsun. Birazcık Rus ruleti şeklinde başladı maç aslında o açıdan.
Ya çok zevkliydi yani izleyenler açısından.
İzlemesi çok zevkli. Bence sezonun en keyifli maçlarından bir tanesiydi.
Olabilir.
Hatta belki birincisi bile olabilir. Ben bu kadar keyif aldığım maç çok az oldu bu sezon. Düşünürsek yani bir City Liverpool maçı vardı ilk devrede. O da bu kadar tempoluydu. Ama bu kadar uzun süre temponun olması aslında maçtaki en önemli şeydi. Premier Lig'de bu tarz tempoların olduğunu görüyoruz ama kısa kısa sekanslarla on dakikalık on beş dakikalık aralarla görüyoruz bunları. Ancak bunda neredeyse bütün bir ilk yarı ilk yirmi beş dakika bu şekildeydi. Liverpool'un ikinci golüyle Kovacic'in golü arasındaki süre birazcık düşük bir tempoydu. İkinci yarı başladığında da kırk beş yetmiş arası çok yüksek bir tempoydu. Sonrası birazcık daha düştü. Onda da yine değişikliklerin etkisi var aslında. Bu şekilde başlayabiliriz.
Yani.
Liverpool, evet.
Chelsea maçı mı çevirdi yoksa Liverpool maçı mı verdi diyeyim ben sana ilk olarak. Yani hangi takımın ne hataları vardı taktiksel olarak biraz analiz edelim istiyorum.
Taktiksel olarak aslında şöyle başladı. Dediğim gibi biraz Rus ruleti gibi başladı. İki tarafında geçiş oyunu oynamaya çalıştı. Çok yüksek tempoyla iki tarafında önde baskıyı çok ileri, yani rakibin birinci bölgesinin içerisinde yaptıkları bir oyun izledik. Alisson'un işte son anda kadrodan çıkarılması ve yine Kelleher'ın girmesi aslında oyun kurulumunda ne kadar sorun yaşayabileceğini gösterdi. iki sıfırdan sonra oyundan çok düştü. Chelsea artık maçı kapatma noktasına gelmişti. E, tempo da çok düştü. Presleri de çok düşmüştü. Yani pres yoğunluğunu, şiddeti bunları da çok düşürmüşlerdi. Dolayısıyla maç yavaş yavaş Liverpool'a doğru kayıyordu. Eğer ilk yarı öyle bitseydi muhtemelen çok daha düşük tempo bir ikinci yarı. Düşük tempo olmasa bile Chelsea'nin geldiği, Liverpool'un attığı bir senaryoda görebilirdik. Ancak Kovacic'in müthiş golü o kadar coşturdu ki yani inanılmaz gaza getirdi. Hem tribünleri gaza getirdi hem sahadaki oyuncuları gaza getirdi. Zaten golden hemen sonra kırk üçte atıyor golü. kırk iki ya da kırk üç olması lazım. Uzatmalarla beraber üç dört dakikası var neredeyse ve o üç dört dakikanın ne kadar uzun geçtiğini ben ekran başındayken anlamadım. Hani böyle gol sanki otuz beşte otuz sekizde falan atılmış gibi geldi. O kadar akıl sürekli oldu. E onun gazıyla da ikinci golü de bulmuş oldular açıkçası. Çok güzel bir geçiş oyunu. Aslında şey, net bir topu kazanma. Sonrasında hemen Kante'yi bir buluşturma. Kante'nin harika pası, Pulisic'in çok güzel vuruş. üç tane çok güzel iş var orada. O açıdan çok güzel bir takım golü olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle Kante'nin dönüşü de, yani geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda Kante'yi birazcık beğenmemiştik. Daha tam değil demiştik. Bu maçta
Temposu çok düşüktü. Yani doksan dakika çıkaracak kadar bir temposu yoktu. Bu maçta üç oyuncunun sarf ettiği enerjiyi sarf etti. Yani gör, yine o prime Kante'nin Kante'nin neden Kante olduğunu göster, gösterdiği bir maçtı. E zaten hem Kante'nin hem Kovacic'in bu kadar tempolu bir şekilde oynaması oyunun temposunu yükseltti aslında. İki tarafta merkezi o kadar iyi savunmadı bu maçta. Hani Fabinho Henderson ikilisi bile orada bir ikili gibi durmadılar. Orta sahaların bu kadar çok çabuk geçildiğini görünce yüksek temponun getirisi olarak çok fazla top kaybı da yanında geldi. Bir taraf sürekli iki tarafta birbirine gitti geldi gitti geldi. İki, yani iki sıfırdan iki ikiye gelmesi bütün olay bence Kovacic'in golünün gazı. O şekilde özetleyebiliriz.
gerçekten çok iyi bir maç dediğin gibi. Seyir zevki açısından da müthiş bir maçtı ki ben burada Tuchel'i normalde sevmem, defansif oyun oynatıyor falan derim. Burada hani iki ikiden sonra belki beraberliğe yatar falan, hiç öyle bir şey olmadı. Hep neredeyse dediğin gibi sekans, ufak sekanslar olsa da temponun düştü. Genel anlamda çok yüksek tempo. Çok güzel bir maç.
Ya ama şunu söyleyebiliriz. İki takıma da beraberlik yetmiyor. Bu maçın kazananı City oldu. Onu söylemek lazım. Ha kırk beş yetmiş arasında yine çok yüksek bir tempo. İki, tak- iki tarafın da birbirini zorladığı, daha çok Chelsea'nin zorladığı hatta bir oyun oldu. Ama değişiklikler sonrası iki tarafın da orta sahaya artı bir oyuncu eklemesi ve Liverpool'un gerçekten bench'inin çok zayıf olması bence bunu çok büyük etki. Hani Jorginho oyuna girdikten sonra da biraz daha set oyunu, biraz daha topu tutan, merkezi daha çok kapatan. Yine Liverpool'da da Jota'nın çıkışının ardından oyuna giren Alex, şey Chamberlain. <laughs> Chamberlain'in oyuna girişiyle yine orada bir artı bir oldu. Ama ben Chamberlain'in çok çok düşük bir seviye oyuncu olduğunu düşünüyorum artık. Yani Liverpool'da kalmasının bence hiçbir anlamı yok.
Buna katılıyorum ama burada Liverpool'u sadece Chamberlain gibi yani şeyden değil, bench'ten değil, bence bench'te direkt Klopp'un olmaması da büyük bir etki diyebiliriz aslında.
Yani aslında öyle bir etki olabilir. Hani Klopp sahada olduğu zaman tribünleri etkileyen, sahayı etki, en çok etkileyen oyun hocalardan bir tanesi. Ama taktiksel anlamda ben yine takımın başında sahaya çıkan asistanı oldukça beğendim. Yani sonuç olarak sürekli Klopp'la da temas halindeler. Dolayısıyla o kadar da büyük etki ettiğini düşünmüyorum bu durumun. Ben şunun etki ettiğini düşünüyorum. Liverpool'un süre gelen bir altmış sonrası, altmışıncı dakikalar sonrası bir kondisyon sorunu var. Yani bunu çözemiyorlar. Maç içerisinde de Salah ve Mane ile gol opsiyonları yaratmak istiyorsanız Firmino'nuz olması gerek. Oyun çok çağırdı altmıştan sonra Firmino'yu. En azından onları net bir şekilde kaçır. Yani Jota'nın çok top ezdiği oldu. Çok fazla stoperler arasında yok oldu oldu. Firmino olsa bu iş farklı olabilirdi. Ama altmış sonrası kondisyon sorununu bir şekilde çözmeleri lazım. Çünkü Liverpool duruyor. Tamamen duruyor. Oradan sonra da Chelsea tamamen kontrolü aldı gibi oldu. altmıştan sonra oyun ne kadar sete dönse de top yine Chelsea'deydi. Ama kontrol Chelsea'deydi. Topun Chelsea'de olmasından. Onu söyleyebiliriz.
Yani Liverpool birazcık ya- yaşlanmaya doğru da gidiyor yani. otuz bu maçta Milner'ın oynaması bile biraz kötüydü.
Evet.
Ekstra oyuncular gerekiyor.
Milner bence çok iyi bir joker oyuncu. Milner, Milner bence Liverpool'un bench'indeki en iyi oyunculardan bir tanesi.
Yani çok iyi bir joker oyuncu.
Sahaya ilk on bir çıkmış olması da ne kadar profesyonel olduğunu gösteriyor yani.
Yani Curtis Jones'un, Naby Keita'nın artık ondan formayı almış olması lazım.
Doğru. Yani Naby Keita'nın ve Curtis Jones'un aslında Curtis Jones'un yine zamanı var. Ama Naby Keita'nın bu zamana kadar o seviyeye çıkamamış olması, sürekli sakatlıklarla boğuşmasının da tabii etkisi var ama yine de Milner'ın sonradan oyuna giren bir oyuncu olması lazım Liverpool'da. O açıdan kadrosunun birazcık daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz.
Peki hocam, e, maçın özelinden yavaş yavaş çıkıyorum. Biraz da şampiyonluk konuşalım diyorum. Premier Lig'de şampiyonluk ne olur? Yani bu maç dediğin gibi kazanı City oldu, maçın kazanı. Net. Puan farkı artık on, e, en yakın rakibiyle beraber. Peki bunun devamında ne olur? Yani City ufak Arsenal karşısında sıkıntıları olabileceğini gösterdi. Çalışıldığı zaman güzel bir oyunla City yenilebileceğini gösterdi en azından.
Yenilmez olmadığını görmüş olduk.
Evet. Peki bundan sonra ne olur?
Ya işte Arsenal aslında nasıl vurulabileceğini gösterdi City'nin. O yüzden Chelsea ve Liverpool aslında bu anlamda City'yi yenebilirlerse, yani City'nin artık mutlak olarak yenilmesi gerekiyor ki diğer takımlar yetişebilsin. Ha, öyle bir durum var matematiksel olarak baktığın zaman. Ama en yakın takipçisi, eksik maçı olan Liverpool maçını kazansa dahi sekiz puanlık bir fark oluyor ki şu anda o maçın dışında şu an on bir puanlık bir fark var.
Evet.
Chelsea ile de on puanlık bir fark var. Yani City buradan alır götürür. Afrika Uluslar Kupası burada çok etkili olacak. Salah ve Mane'nin yokluğunda Liverpool iki maça çıkacak. Bu iki maçtan eğer kötü sonuçlar alınırsa, hatta bence yani altı puanı alamazlarsa Salah'la Mane döndüğü zaman bir şampiyonluk yarışı olmayabilir.
Ki az önce de Kesinlikle ki az önce de konuştuk yani Liverpool'un bench'te adamı yok. Yani Salah'la Mane çıkınca Salah'ın yaptığı işlerin yarısını yapabilecek bir oyuncu.
Aynen öyle. Tabii ki kesinlikle öyle. O yüzden Liverpool'un gücü yarı yarıya düşüyor belki. Salah'la Mane'nin aynı anda olmadığını düşün. Chelsea üzerinde konuşursak da Lukaku krizi, kadro dışı kalması. Ben Chilwell'in sakatlık sonrası oyunu bir türlü genişletememe, o Marcos Alonso'nun tarafından sürekli eksik kalma, dezavantajlı durumda kalma durumu. E, oyunu kuramıyorlar. Sahaya, oyunu Diğer sahayı yıksalar bile, rakip yarı sahayı yıksalar bile bir türlü golü bulamıyorlar. Yani gol aksiyonuna giremiyorlar. O konuda problemleri var. Ara transfer döneminde Chelsea'nin eğer Lukaku ile devam edilmeyecekse çok net bir santrafor alması lazım. Bir tane oyun kurabilecek, Tuchel'in oyununa uygun bir tane sol bek gerekiyor. Reece James'in sakatlığına göre onu katmıyorum artık. O çok uzun süreli olarak almıyorum onu ama yine de sağ bekte de problem var. Stoper mevkisinde herhangi bir problem yok. Orta sahaya bir tane daha oyuncu lazım. Kovacic, Kante, Jorginho ayarında bir tane daha oyuncu lazım. Çünkü Kante sağlıklı kalamıyor artık. Uzun süre, yani tamamen bütün sezon boyunca Kante'den bu verimi alabileceğimizi bilsek o zaman gerek yok deriz. Ama oraya bir tane daha oyuncuya ihtiyaç var. Hücum anlamında kanatlarda problem yok ama dediğim gibi santrafor çok büyük eksik. Yani bir santrafor, bir tane de kanat beki çok net bir şekilde ihtiyaç olarak görünüyor Chelsea'de, eğer şampiyonluk yolunda iddiasını devam ettirmek istiyorsa.
Bu durumda bir de şey de var. Az önce Salah'la Mane'de bahsettiğimiz gibi burada da Edouard Mendy'nin de Afrika Uluslar Kupası gibi bir derdi olacak Senegal'le.
Evet ama ben o kadar büyük etki edeceğini düşünmüyorum. Çünkü arkasında Kepa var yani. Hiç değilsek orayı ikame edebilecek bir oyuncu Mendy gelene kadar.
Yani.
Hani Mendy'nin de ne kadar bu maçta çok iyi olduğunu söylesek de sezon boyuncaki performansı çok tatmin edici değil.
Ya sıkıntıları vardı.
Ben aslında oraya da bir transfer olması gerektiğini düşünüyordum ama Mendy ile devam edilebilir. Onu söyleyebilirim yani.
Az önce Salah'la Mane'den bahsettik. E, Afrika Uluslar Kupası da dedik zaten. Ben burada en az yer alacak olan iki takım var. Ne kadar kalecisi de olsa biri Chelsea, bir de Riyad Mahrez gidiyor City'den. Bence en rahat geçirecek iki takım bu Afrika Uluslar Kupası sürecini. Premier Lig'de.
Aslında o şekilde söyleyebilirsin ama yani şampiyonluk yolunda konuşuyoruz tabii bunu.
Evet.
Bence Mahrez'in yokluğu o kadar da büyük bir etki yaratmaz eğer City Covid ile alakalı bir problem yaşamazsa. Çünkü hücumda zaten sürekli değişen bir kadro var. İki tane elit oyuncusu hücumda sürekli olarak yedek kalıyor. Hani Mahrez olmadığı zaman kim oynar? Foden oynar, Grealish oynar. Bir tanesi oynar yani ve oynuyor da. Sürekli oynuyor ve City'nin oyununda herhangi bir değişim olmuyor. Oyununun çok büyük olmasının sebebi bu zaten.
Peki hocam, haftanın son maçı dün gece oynanan Manchester United Wolverhampton maçı. Ee, maç hakkında ve Ralf Rangnick hakkında sorularım olacak. <laughs> Yani Manchester United bu maçı nasıl kazanamadı hocam? Öncelikle onu sorayım direkt ya. Bu maçı nasıl kazanamadı bu takım?
Açıkçası ben de anlamadım. Yani Ralf Rangnick'in ilk kaybı bu açıdan önemliydi ama Wolverhampton'a kaybetmekten çok sahada sergilenen oyun, sahaya çıkılış planı, kadro tercihi aslında bunlar birazcık fazla eleştirebilecek yönleriydi. Şunu söylemek lazım. Yani Bruno Fernandes neden bu maçta yoktu?
Evet.
Ya
altmışta girebilecekse bu adam neden baştan beri oynamıyor?
şunu söyleyebiliriz. Wolverhampton bu ligde Manchester City'den sonra en az gol yiyen takım. Ama çok az da gol atan bir takım. Hani maçları çoğunlukla alt biter bu yüzden. Böyle bir katı savunma yapabilecek bir takıma karşı maç öncesinde şunu düşünmüyor musunuz? Bu takım Adama Traore ile çıkar. Kontra atak yapar. Topa sahip olmaz. Top çoğunlukla bende kalır. Bruno Fernandes eğer kendi sahalarında beklerlerse bu kilidi açabilecek elimdeki en yetenekli oyuncu gözüyle bakabilirsiniz. Yani geçen hafta cezalıydı, oynayamadı. Bu hafta artık oynayabilir durumda. Neden oynamıyor?
Ki neden oynamıyor? Yani dediğiniz o doğru ve oyun da kötü hocam. Yani baktığımız zaman X G'si yok bu takımın yani.
Oyun çok garipti zaten. Sa- normalde ne beklersin? Wolverhampton kendi sahasında bekleyecek. Top Manchester United'da kalacak. Manchester United bir şekilde girmeye çalışacak. Girebilecek veya giremeyecek. Bunu beklersin. Ama ilk yarıda ne oldu? Wolverhampton Adama Traore'yi yedek bıraktı. Orada Podence gibi, Trincao gibi iki oyuncu.
Evet.
Orta sahada da Moutinho ve Neves. Diyor ki ben topu istiyorum. Topla oynayacağım ben. Wolverhampton'dan hiç beklenmeyecek bir şekilde özellikle son maçlarına baktığınız zaman net savunma yapan bir takım görüntüsünde olmasına rağmen bu maçta diyor ki ben topla oynayacağım. Manchester United de buna karşı hiçbir şey yapmadı. Hani Rangnick'i burada övmemizin ana sebebi neydi?
Bir düzeni olur, bir sistemi olur bu adamın.
Hayır. Bu adam Gegenpress'in mucitlerinden bir tanesi. Topu hızlı bir şekilde rakipten kazanmaya çalışır. sekiz saniyede çok net bir pres yapar. sekiz saniyede topu alır, döner. Onunla beraber hızlı bir işler yapmaya çalışır diyoruz burada. Ralf Rangnick oyunu budur. E bu maçta pres var mıydı? Yoktu. Pres yapmaya çalıştığı zaman Manchester United organize bir şekilde yapabildi mi? Yapamadı. Çünkü hızlı bir şekilde çıkma, yani organize pres yapamadığı zaman geride açık veriyorsun. Çok hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde çıktılar hatta Wolverhampton tarafı. E, o yok. Bruno Fernandes yok. Kilit açabilecek bir oyuncu. Hani ileriye topu hızlı bir şekilde aktarsın en azından. Sancho etkisiz. Rashford sakatlığı var mı bilmiyorum. Ama ikinci yarıda çok iyi giden bir oyunda. Hani neredeyse o bağlantı işlerini yapan, çok iyi bir şekilde oynayan Greenwood vardı. E, Greenwood neden oyundan alındı? Sakatlığı varsa evet ama sakatlığı yoksa o da çok garip bir durum. Tercih açısından ben çok kötü buldum. Ama sahadaki oyun da Rangnick oyunu değildi. Bu açıdan eleştirilebilir. Ha, ama haftalardır artık Rangnick burada ve takıma artık bir pres ekolünü veya takım kimliği oluşturma açısından birazcık zayıf kaldığını söyleyebiliriz açıkçası Ralf Rangnick'in.
Ben bir de burada şu soruyu da sormak istiyorum. Nemanja Matic, Ronaldo ve Cavani gibi üç tane oyuncu varken önde presi ne kadar rahat yapabilirsiniz?
İşte şu var aslında, Matic ve Tamene gibi iki tane fiziksel sağlam defans önünde duran çapa diyebileceğimiz oyuncular varken Rangnick kanatlardan, beklerden oyunu genişletmek istiyor ama Wan-Bissaka ile bunu ne kadar yapabilirsiniz? Gerçekten çok kötü. Yine çok kötüydü. Bazı çok iyi işleri yapabiliyor. Benim Premierlig'de en beğenmediğim oyunculardan bir tanesi Wan-Bissaka belki de. Hücum performansı oldukça sınırlı bir büyük takım için. Bir top altı takımı için özellikle. Oldukça sınırlı ve ayağı çok düzgün olmayan bir oyuncu. Saçma sapan paslar atabilen, yani bir şeyler yapıp oraya kadar getiriyor belki. Hücum rakip yarı sahasına kadar getiriyor. Sonra attığı bir pasta bütün aksiyonu sonlandırıyor. Bu açıdan ben çok zayıf buluyorum. Bu kadar hücumu zayıf olan bir oyuncunun savunması ne kadar iyi olmalı? Bence kusursuz olmalı. Kusursuz mu? O da yok. O yüzden Wan-Bissaka'nın ben bu açıdan iyi bir bek olmadığını düşünüyorum. Luke Shaw'un da yine nispeten iyi olduğu dönemler vardı. Geçen sezon özellikle e, yaptığı asistlerle çok ön plana çıkıyordu. Hücum performansı verebilecek bir oyuncu ama şu anda o formda değil.
Dolayısıyla hücum beklerinden, daha doğrusu beklerinden performans alamıyorsun.
Normal.
Defans önünde iki tane çapa var. Hücum katkıları oldukça sınırlı. O zaman dört tane oyuncuya kalıyorsun. dört tane oyuncuyla ne kadar hücum yapabilirsin?
Ve bunlar da yani ana yaratıcı diyebileceğimiz bir kimliği de yok tam olarak.
Tamam, güzel kanatlardan çok hızlı gidebilecek oyuncular.
Yani Ronaldo iyi oyuncu, Sancho iyi oyuncu.
Evet.
Ama bunların bir Bruno Fernandes'i olması lazımdı gerçekten maçta.
Yani Cavani ile oynuyorsunuz, Ronaldo ile oynuyorsunuz. Bunları toplarla buluşturmanız lazım.
Evet.
Dolayısıyla Greenwood iyi bir seçim. Bence olabilecek bir tercih. Yani Sancho'yu da neden yere yedek bırakıyorsun, bırakmıyorsun diyemezsin. Ama Bruno'nun olması lazım.
Diyemezsin.
Yani Greenwood'la Sancho'dan bir tanesinin oynayıp orada Bruno'nun oynaması lazım diye düşünüyorum ben.
Ya. Ve sakat olmasa da Pogba'nın orada oluşu en azından paslarıyla, güzel paslarıyla topla buluşturabilirdi.
Ya Pogba artık Pogba artık denkleme hiç girmedi Rangnick takımında. Hani ne kadar bu işin içerisinde olacak veya olmayacak. Şimdi çünkü sezon sonunda sözleşmesi de bitiyor. Sözleşme uzatmama dedikoduları da var. Dolayısıyla Pogba'yı bu denkleme ben hiç sokmuyorum şu an için. Eğer sakatlığından döner ve takıma tekrar girerse ve takımla devam edeceğini görürsek o zaman konuşabiliriz. Ama şu an Pogba'yı denkleme sokmaya gerek yok. Bu takımın çok net bir şekilde aslında transfere ihtiyacı olduğunu söylemek lazım. Eğer bir Rangnick oyunu oynayacaksak.
Ya burada da ilk hedef bence benim senin konuşmandan anladığım bir tane Trent Alexander-Arnold lazım buraya.
Trent Alexander-Arnold var mı acaba? Öyle bir, hani nereden bulacaksın?
Ya bir tane bulmaları lazım.
Bir tane sağ bek lazım. Hücumu çok daha güçlü. Savunmada çok güçlü olmasa da hücum yönüyle öne çıkan ve ayağı düzgün bir oyuncu gerekiyor.
Ayağı iyi. Evet.
Çünkü zaten Rangnick'in savunmasında merkezi kapatmak var. Hani iki tane o çapa orada duracaksa hücumlarının uçak olması lazım. Dolayısıyla oraya bir tane hücum gücü yüksek bir oyuncu. Mesela Joao Cancelo tarzında bir oyuncu buraya gerekebilir. Hani Cancelo'nun da savunmasının ne kadar zayıf olduğunu aslında Martinelli'nin karşısında gördük. Ama City o kadar getirtmiyor ki oraya. Cancelo orada sırıtmayabiliyor. Aynısın, bunun aynısından bir tane de şeye lazım. Manchester United'e lazım. Luke Shaw'un formunu artırması lazım. Oraya bir transfere ihtiyaç yok. Ama takımın yükselmesiyle beraber ben Shaw'un oraya o seviyelere çıkabileceğini düşünüyorum. Ama bir tane sağ bek kesinlikle lazım. Hücum anlamında da oraya ne ekleme yapılması gerekiyor dersen, yani hücumu aslında çok kaliteli ayakları var. Oraya bir ekleme gerekiyor mu?
Oraya yani çalışma lazım ya.
Bilmiyorum.
Ben de hani şunu çıkar, şunu ekle diyebileceğim bir yer yok orada.
Yani Sancho'nun yerine transfer yapsan kimi transfer edersin? Yani öyle düşündüğün zaman
Aynen. Hani forvetten Cavani, Ronaldo'dan iyisini mi bulacaksın?
ya aslında bulabilirsin. Cavani'nin sezon sonuna kadar kalması gerekiyor diyor. Ama Cavani'den çok daha hareketli, çok daha tempolu bir oyuncuya orada ihtiyaç var. Çünkü bu takım yaşlı bir takım. Özellikle iki tane hücumcusuyla, Ronaldo'suyla ve Cavani'siyle bu takım sürekli olarak o pres oyununu oynayamaz. Ne kadar, ne seviyede oynayabilirin üstüne bir de ne kadar sürede oynayabilir.
Ve bunun da üstüne
Aslında bunlar büyük problem. Kadronun yaşlı olmasının etkileri bunlar aslında. O pres oyununu sürekli olarak sürdürememenin, yani ne şiddette ne kadar sürede bunu yapabilirsiniz. Ronaldo ve Cavani varken bunu yapamazsınız aslında. Dolayısıyla oraya da genç ve tempolu bir oyuncu gerekiyor ki Haaland'ı getirebilirler mi acaba? Ben o noktada <laughs> Haaland ilaç olur oraya.
Haaland, e, ben bir haber okudum Haaland İspanya'ya gidiyor diye.
Haaland İspanya'da oynayacağım dedi. Yani muhtemelen Real Madrid.
Ya herhalde başka oynayacağı takım.
Yani Barcelona alamayacağına göre Real Madrid'e gidecek. Ama ya tamamen Haaland'a ihtiyacı var aslında. United bence Haaland gelse uçurabilir.
Ya uçurmaz ama en yükseğe çıkartır diyorum.
Ne kadar bence uçurabilir ya. City, Chelsea, Liverpool seviyesine çıkabilir mi? Chelsea seviyesine belki çıkabilir. Ben Chelsea'yi bir tık daha altta görüyorum. Ama Chelsea seviyesine gelebilir en fazla şu an için. Ama dediğim gibi taktiğe oturur, oturtabilirlerse, eğer bir belli bir şablon, belli bir oyun planı olursa Manchester United'ın kadrosu fena değil. Yani bu oyunu götürebilir. Sadece dediğim gibi eğer pres oyunu oynayacaklarsa genç, dinamik bir hücumcu, hem bitirişi olacak hem de temposu olacak. Bir tane de hücumu güçlü bir sağ bek.
Diyelim ve yayınımızı yavaştan noktalayalım hocam.
Noktalayalım.
Premier Talks'u izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Geçen hafta da atmıştınız. Bu hafta da yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Beğenilere basmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşçakalın.